Selam. Bugün e, EXO Tempo albümünü açacağım. E, İkinci el aldım ben bunu. Ve bu kızın öncesinde de yine Tempo'nun e, bir başka versiyonunu almıştım. Bunu da aynı fiyata görünce fotokartla almak istedim. Bu aslında dün gelecekti bana ve ben size bunu, bu videoyu dün atacaktım ama e, atamadım. Çünkü dün gelmedi. İşte neymiş, evde yokmuşuz ama ben evdeyim. Yani saçma sapan olaylar oldu. Ve yanında posteri de varmış. Ama poster bayağı hasarlı duruyor. Neyse, önemli değil zaten. Poster için almamıştım yani. Love Shot albümünün posteri. Ama aşırı büyük, o yüzden e, gösteremeyeceğim. E, bu iki albümü ikinci el aldım. Gardırops'tan elli liraya, yani ikisi yüz liraya geldi. E, ve fotokartlı falan oldukları için de almak istedim. Hani böyle ucuza bulmuşken. Çünkü Tempo albümünün çok fazla versiyonu var. Ve hepsine yüz yetmiş lira falan vermek istemedim. Hani yurt dışından alsam da yüz yetmiş lira olacaktı. E, Türkiye'den alsam da bu tarz fiyata gelecekti. Ve e, bütün versiyonlarını almaya kalkışsam benim için çok böyle hani zarar olur diyeyim. Yani fazla para veririm. Hani bunların bütün versiyonlarına vereceğim o parayı başka albümler için, başka almam gereken şeyler için harcarım diye düşündüm. O yüzden böyle ucuza bulmuşken aldım. Bu ikisini aynı kişiden aldım. Ee, ama bunu daha öncesinde almıştım. Yine de bunu da göstermek istiyorum. Göstermişken bu şekilde. Önce bundan başlayacağım. C D.
İlk albüm bu şekildeydi. Ee, yanından çıkan postkart bu diyor. Fotokart da diyor. Sıradaki diğer versiyona geçiyorum. C D yine aynı. Fotokartlara gelecek olursam, önce şu yine her albümden çıkan saçma sapan o kağıt. Bir de o fotokart. Böyle. Umarım e, beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bye bye.